Beyler duran adamı vuramıyorum. Of. Beyni uçtu uçtu. Duvara yapıştı beyni. Yok bak uçuyor beyler orada. Of. Ne oldu lan orada? Vallahi barut marut baş gelemiyor. Mermiler bitti beyler. Çaktırmayın. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Kreatif Gaming'den Yunus Emre beyler. Bugün yepyeni bir gameplay ile karşınızdayım. Bugün beyler yeni e, yamadan sonra bütün çıkan bıçak, bomba, e, bombalarla oynayacağız. Şöyle iki pompalı, Zaitsev Ultimate, E T S Amazon, e, altı patlar, modern balta, bomba. Ben size direkt şuradan göstereyim beyler. Beyler H K Ultimate, e, K Z S, bu elver, bunu oynamayacağız. Zaitsev Ultimate, e, bıçakta modern balta, bombada da mavi ve turuncu bombalarımız var beyler. Hatta buraya mavi takın isterseniz. Ee, yani ben Mehmet Ali'nin kar-, e, Mehmet Ali kardeşimin çarındayım. Mehmet Ali de yanında, o da benim hesabımda. Hoş geldin Mehmet Ali.
Hoş bulduk.
Ee, hadi bakalım, umarım güzel bir video olur. Ee, beyler Zaitsev Ultimate ile oynayacağız. Ee, Fumu, e, bu elden sonra beyler bir el tabanca modu oynayacağız. Bir elde şey oynayacağız. Ee, Fun oynayacağız. Bütün silahlarla oynamış olacağız beyler. Ee, iki üç gündür video gelmiyor. Bugün çarşamba günü, bu video perşembe günü yayınlanacak. Sınavlar var. Sizin de sınavlarınız var. İzlenmeler falan düştü zaten. Ee, herkesin sınavı var. Hadi bakalım. Beyler bu arada Mehmet Ali kardeşimin e, YouTube kanalı aşağıda. O da bu böyle gameplay falan çekiyor ve şu an kanalda etkinlik var beyler. Ee, ne nakitle şey dağıtıyorlar. Mehmet'le beraber yaptıkları bir etkinlik var. Ee, onun kanalına gidip siz de o etkinliğe katılmayı unutmayın beyler. Hadi Mehmet Ali, bakacağız seninle. Mehmet Ali bu arada benim kaç aydır şey, e, klandan arkadaşım.
Hadi bakalım.
C S G O kardeşiyiz. Hadi bakalım. Hoşuma gidiyor lan şey sesi, piçik beyin. Piçik beyin diye ses geliyor. <laughs> Hoşuma gidiyor lan.
Aynen aynen.
Abi barut amca, barut amca dur be. Beyler kaçalım. Lan lan. Olay baba. Olay baba. Olay var. Rıza baba olay var. Hadi bakalım beyler, iki K'ya destek amaçlı abone olmayı unutmayın. Siz de bize katılın. iki K'ya doğru gidiyorum sizin desteklerinizle. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Destekleriniz için. Umarım her zaman böyle olur. Desteklerinizi Şöyle bas bas çek yapacağım. Aha, kafaya kaydı. Adam var, adam var. Mermisi çok çabuk bitiyor ve de sekiyor ya. Değil mi öyle? Ben aha mermimiz bitmiş böyle.
Aynen aynen kanka. Yakından tarayacaksın onu.
Bomba attı ya. Neyse beyler, şimdi neye geçecek? Şu ikili pompalıya geçelim de beyler, çok öleceğim. Hem oyuna uzun zamandır girmiyorum hem de e, nedir bu pompalıyla yakından oynamam lazım. Adam uzakta olursa sıçarım. Şurada adam var herhalde. Sen de gel. Beyler duran adamı vuramıyorum. Of. Beyni uçtu uçtu. Duvara yapıştı beyni. Yok bak uçuyor beyler burada. Of. Ne oldu lan orada? Vallahi barut marut baş gelemiyor. Mermiler bitti beyler. Çaktırmayın. Ben burada olduğumu umarım bilmiyordur.
Bekle, yardıma geldim kanka.
Yardıma. Bırak. Bunları bırak. Arkandaki barutu öldür. Aa öldüm. Beyler hakikaten çok işliyor. Emre Çaklı selam. Ee, Aslan Kral'a selamlar. Beyler bu arada e, hesabım çalınmıştı. Kişisel Facebook hesabımdan belirttim. Ee, geri aldım ama e-postadan. Allah'a şükür. Çarı sapasağlam aldık. Hadi lan oradan bir tane indirebilirim. Hadi lan şunu bir tane indirin. Öleceğim mi kardeş? Lan be oğlum nasıl vuramadım orada adam ya? Mermi değiştirmesine bak be ya. Lan inmeyin. Beyler çık. Lan. Neyse beyler şimdi de ee, altı parlarla oynanışa geçtik.
Son.
Evet beyler altı patlar oynanışa geçtik. üçe dört gittim niye? Çünkü çok kötü oynadım. Tekrar başladım videoya. Siz sıkılmayın diye. Tamam. Çok noobca oynuyorum beyler. Duran adam vuramıyordum ya az önce. Öyle bir şeydi. Şimdi şöyle çıkalım yavaş yavaş. Abi re red atmadı. Of. La abi. Bombayı gördüm, bombanın üzerine gittim. Abi bak bununla üç tane arda arda kafa attım. Nasıl güzel duruyor la sağ tarafta. Arkanda bir tane var. Of.
Hoş.
<laughs> Abi hanginize bakayım lan, sağdan da gelmiş. Şu bombamızdan bir atalım ya. Sen de ye. Nereye kaçtı lan Mehmet Ali o? Tut lan onu. Oha, adam koşarken herkese kafa atıyor. Şu altı patlar çekişine hayranım biz zaten. Bir de Şu an bir şey demiyor mu? Adam hile mi?
Şu Magnum'la kazanıyor.
Ne yapıyor? Magnum faydası mı? Aa geliyor Mehmet Ali kaç.
<laughs> Vedat kaç.
Mehmet Ali kaç. <laughs> Adamı red'e düşürek de şöyle.
<laughs> Sonra arkadan dolanalım.
Aa paşa hile geldi. Yavuz yani, ne bekliyoruz beyler? Karakteri gördünüz zaten, direkt tab on beşi çaktı. Kötü oynuyor, kusuruma bakmayın. Evet oğlum, hepsini arkaladıydım lan.
Çöş.
Kardeş sen benim o köşede olduğumu nereden biliyorsun?
You report.
Heh. Aynen reportluyoruz beyler. Hack. Şöyle bir oturtursam.
Oğlum o hile ölmüyor lan herhalde hile.
Lan oğlum bodyleyin şu barut ölmedi gitti ki anasını zaten.
Karakteri denişik.
Var abi ya.
Hayvan gibi bomba atıyorlar lan.
Abi adam bombanın içinden nasıl kafa atıyor anlamadım. Sabahtan beri bir adam öldüremedim. Oo direkt kafa attı.
Kafa yedin.
Aynen direkt kafa attı.
Lan yeter şu Blood'un.
Neyse beyler, bir farkla yenildik. Şimdi full, ma full maça geçiyoruz. Evet beyler, şimdi full maçtan tam gaz devam. Lan Mehmet Ali ile kafayı yedik. Böyle mal mal ünlülerin girişini yapıyoruz. Hepinize selam soyak ailesi falan.
<laughs>
Şimdi bu full maç açtık. İlk eli çaktılar bize. Çünkü bomba bomba attılar. Bir sinirden videoyu kapattık.
Gene bomba atıyorlar.
Baba atıp fareye kaçıyor şerif. Bari zıplama zıplama.
Gir gir gel bas.
Abi adam B'ye basıp bomba atıyor lan sen. Aha.
Adamların arkasından gittim full.
Bizim tünelde de vardı. Dur bizim bahsedelim mi ne? Ya nasıl oturmaz be? Kafa of.
Kanka sen kendin vurmuş gibi şey yap burayı.
<laughs> Soşket iyi vuruyor beyler, o zaman çaktırmayın.
<laughs>
Neyse ben bir adam aldım ya. Full maç kısa sürecek ama beyler olsun. Çünkü oynayamayacağım. Çok malca oynuyorum. Kardeş arkacılık. Ne arkacı, niye arkacılık yapıyorsun?
Bana diyor.
Fareyi niye elime tutturamıyorum onu anlamadım.
<laughs>
Beyler Allah'ın izniyle iki K'ya doğru gidiyoruz. Ee, şuna bir tane trick shot ataydım iyi olurdu. Bırak.
Oğlum adamlar baseden full bomba atıyor ya lan.
Kafa yedi. Kafa sesi duydum adama.
Nasıl vuramadım be kafa? Ya base arasında var. Şuraya bir zıpla.
C'de var lan bir tane.
Allah Allah. Oğlum ikisi de basedeymiş la. Gelin lan, ben baseyi oyalıyorum.
Geldim.
Baselerine gelsene. Nerede öbürü?
Bak bak.
İki tane base vardı.
Tünelde şu an. Tünelde kanka.
Base arası mı?
Tünel. Bası arası tünelde.
Oğlum base arası ne tüneli be? Aa, üç yüz otuz ablamız. Bombayla mı öldürsek lan? Bu çok bomba atıyor. Onu da vur kardeş. Ben de seni badileyim.
<laughs>
<laughs> Çok çok oyaladı abi, ne yapayım? Videonun vaktini geçirene body atar. Aha ahir T M N. Lanet olsun, sebebi neydi ki dostum yani? Lag olma sebebin ne? Ne yapıyorsun? Cami, camiden modem bağladın, kabloyla mı çekiyor?
Fırından çekiyor.
Hele bunlar da fırından çekiyor. Camiden çeken çekene zaten. Oo. Abi amuta kalkıyoruz trickshot'a. Aa şimdi bunlar full base kalır.
Aynen gene yok bir tane gel. Oğlum bomba niye atıyorsun ki?
Oğlum hep şu adama vuruyorum ya, yazık.
Bak bak bomba. Tamam zaten canım bitti. Gelip bir tane body vursan öleceğim.
Bak bir tam oha arkada varmış lan, adam arkamdaymış.
Siktir lan.
Sola pusmuş Mehmet Ali. Beyler çok beş dakika sürer herhalde bu kum.
Aynen o ben aldı herhalde.
Buraları hızlandırırım ya belki.
Ne yapıyor lan?
Direkt kaybettik. Abi adam, ben kutu arkasından savaşıyorum ya. Adam arkamda duruyormuş. <laughs> Ben mal mal duruyorum böyle önünde.
<laughs>
<laughs> Adam tuttu çaktı tabii bana, durur mu? Direkt bahsedelim. Sen de red at, tamam, ben de red atacağım. Biz de o zaman onlar gibi oynarız abi.
Aynen öyle yapacağım.
Adam bomba atıp duruyor ya. Oyunu oynamıyor, sadece bomba. Aa, barut tek indir. C'ye atma lan, dur. Ya tünel ya kule ya.
Ha geçti bir tane tünelden. Gel.
Geliyorum da bombadan bir kaçarsan.
Oş on yedi.
Ha, helal.
Bizi restleyişimizi.
Geldi adam.
Nerede?
Oha gene kafa attı. Tünelde ya.
Basmışlar. Ya bu ne? Oğlum ne yapıyor? Ne zıpladım be? Allah! Allahu Ekber. Badileme, badileme, badileme. Badile. Oğlum kafan niye o kadar iyi? Bu badile. Al. Bizim bizim basilere gel.
Öleceğim, on beş canım kaldı. Yan kulede kanka, yan kulede var.
Hangisinde?
Tünelde de var.
Oğlum şunu restlemiyorlar değil mi? Ha. İkisi de mi orada? Aa, bunu aldım.
on beş canım var. Ha, yan kule yüz on dört canı var kanka. Atladı C'de.
Helal be. Neyse beyler, videoyu burada bitirelim. Bütün yeni çıkan silahlarla oynamış olduk. Ee, Mehmet Ali kardeşim kanalını aşağıda bul- bulabilirsiniz. Abone olmayı unutmayın beyler. iki K'ya destek amaçlı. Hepiniz seviliyorsunuz. Hepiniz adamsınız. Kendinize iyi bakın. Haydi Allah'a emanet.